Selam oyun severler, bugün sizlerle Roblox'ta dünyanın en büyük balonu olup milleti yemeye çalışacağız. Bana şans dileyin. Öncesinde de video like atıp kanala abone olmayı, en önemlisi de bildirimleri açmayı unutmayın. Şu an dünyanın en büyük balonu olacağız. Şimdi çevir. Abi çevir. Tamam güzel, beş bin de oradan geldi. Güzel. Günlük ödül de vermişti on bir K. Şimdi ne yapacağız? Ee, buralarda neyimiz var? Skinler falan var. Gift skin, hediye skin alabilirsin diyor. Yok kardeşim istemiyorum. Hediye istemiyorum. <laughs> Yani niye alayım ki hediye spin? Ama iki x speed alabilirim. O stacks diyor, yani üst üste birikebilir spinler. Aman şeyler, speedler. Vay, üst üste biriktirebiliyorsunuz. Ee, güzel kardeşim merhaba güzel kardeşim, bana afiyet oldu. Gel kardeşim buraya, ondan kaçarken bana tutuldun. Sen de bana tutul. <laughs> Abi ekran şu an hiçbir şey okunmuyor ya. Tamam güzel. iki x speed. Belki iki üç tane daha alabiliriz hatta. Bunu almayalım. Double size. Ha, o tek seferlik yapıyor. iki x speed'i alabiliriz ya. Abi bir iki x speed daha alabilir miyim ben? Lütfen please. Bir kez daha hızlandık. Güzel. Artık dünyanın en hızlı ve en büyük balonu olacağız. Şimdi rakiplerimizi bir görelim abi. Şurada iki milyonluk var. Onu geç. Şu binlik arkadaşı yedik. Güzel. Şu on yedi K'lık arkadaşı yiyelim. Bana afiyet oldu bebeğim. yedi tane gem falan vermiş. Gift var. Ver ödülümü. Bin büyüt beni. Abi şu an bana en yakın yüz yirmi K'lık adam var. Onu yememiz lazım. Onu yiyebilirsek iyi olur. Her şey çok güzel olabilir. Arkadaşım merhaba. Senin hızın bana yetişemez. Sen bana yetişemezsin Nayan. Kusura bakma. <laughs> Aha yetmiş. yetmiş yetmiş gel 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 gel. Ayur megele megele yedim ve afiyet bal şeker. Hmm, şimdi şu arkadaşı da yiyebilirim. <laughs> Süper. Ama kral iki nokta iki milyon. Kardeşim sen burada ne yaptın ya? <laughs> Sen dört gündür burada mısın ya? Git artık buradan. Tamam. Şu an ikinci biziz. Kimi yiyeceğim ki ben iki milyon olacağım ya? Abi Nadim doksan bir gel buraya. Afiyet. Gel buraya. Oh, arada iki K'lık kaynadı. Şu on dokuz K'lık arkadaşı da lüpletebilir miyim artık? Koruması var. Ye, oyuna yeni girdiği için koruması var. Arkadaşım seni yemek istiyorum. Seni yerim. <laughs> Seni çıtır çıtır yerim. Güzel. Şurada bir elli K'lık arkadaş var. Gamer. Kowalski Gamer gel buraya. <laughs> Kim gamer'mış görelim canım benim. Gel. Gel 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 gel. Buraya gel. Ödülümüzü alalım üç K. Evet. Kowalski ne haber? Bebeğim afiyet oldu. Yalnız iki milyonluk adama gerçekten ulaşmamız çok zor ya. Ben şimdilik bir buralarda takılayım. Büyük birileri gelirse yeriz. Aha üç yüz K'lık adam geldi. <laughs> Yeni yemek geldi gel. <laughs> Sakın oyundan çıkma bebeğim. Hayır. Yapma bunu. bir milyon olduk. Güzel. Biraz daha böyle server'a birileri gelirse iki milyonluğu indireceğiz. Bir iki x speed daha almak istiyorum. Bilmiyorum, gerildim şu an. <laughs> Her an birisi beni yiyebilir diye çok gerildim. Güzel. iki x speed'imizi aldık. H O. Artık kimse yetişemez. Çünkü büyüdükçe daha da yavaşlıyorsunuz bebeğim. Şu yirmi K'lıkları da yedim, güzel.
Hmm, afiyet bal şeker olsun. Acıkmıştım zaten. Tamam, şimdi şöyle etrafta dolaşalım. Abi en kötü iki x size atarım ya. <laughs> Şu adamı yemek için en kötü beni biliyorsunuz. Basarım iki x size atar yerim ben bu adamı. Oo, iki tane büyük adam gelmiş. <laughs> Ama ben yokken büyüksünüz. Canım benim, ben varken hiçbir şeysiniz. <laughs> bir nokta üç milyon oldu. Şimdi ben bunu ikiye katlarsam çok iyi, hemen yerim ama onu biraz böyle germek istiyorum ya. Şey desin yani, ha, bu adam da büyüyor iyice falan desin şöyle. <laughs> Aynen ya, sıkıştırırsın bizi orada. Ben senden daha hızlıyım bebeğim. O yüz yirmi K'lık birisi gelmiş. Bayağı da iyi hızlanıyor şu an. Thanos. Thanos gel canım benim. Gel, Squid Game'de ölmedin mi sen Thanos? Hı? <laughs> Oscar ne yapıyorsun Oscar? Oscar bu ne hız? Oscar bu ne hız? Şu korumasının gitmesi lazım acil. Abi koruma var adamda hala. Aa, yedik. <laughs> Laf arasında birini yedik. Oscar'ı yiyememişiz. Thanos gel. Aa, adam çıkmış. Ben kral olmuşum. Ya bildi işte, adam dedi ki bu Mert Gültaş dedi. <laughs> Bizi yiyecek dedi. Biz dedi buralardan gidelim dedi. Oliverko. Oliverko altmış yedi altmış yedi. Afiyet olsun canım benim. <laughs> Oscar sen çok hızlı büyüyorsun bak, beni delirtme. Thanos daha demin ben seni yemedim ya. Sen ne ara yüz bin oldun Thanos? Thanos gel bakın buraya. Afiyet olsun. <laughs> Kimseye oyun oynatmıyorum şu an. Serverda kral olduk. Yani zaten çok beklenen bir şeydi. Mert Gültaş bir oyunda varsa Mert Gültaş oyunda kesinlikle kral olur. Yazılı olmayan bir kuraldır. Şu Oliverko'yu ben yedim ama yine yiyeyim. Canım benim, benim için iki yüz yirmi K biriktirmişsin. E ben seni yiyeyim artık ya. Benim için biriktirmişsin. <laughs> Hey Thanos ne oluyor ya? Sen Squid Game'de ölmedin mi kardeşim? Ha? Yiyorsun yiyorsun hala doyamadın mı? <laughs> Gidin de bir iki x speed alın kendinize. Bak bu oyundan çıkacak şimdi. Oliverko. Afiyet bal şeker. Bu ne? Madalin. Madalin gel buraya Madalin. Mandalina. Mandalina afiyet olsun mandalina. Şu kim? Şuradan parayı ne yapacağız acaba ya? Şurada bir çevirmemiz var galiba. Spin diyelim. Ne geldi? on K. Yani başka store'da ne var? V I P falan. V I P çok ucuzmuş ya. iki x food multiplier. O iyiymiş. dokuz Robux. Fena değil. <laughs> Bayağı iyi. Güzel. V I P de aldık. Abi bizi kimse durduramaz artık. Bu parayı ne yapacağız biz? Şuradaki iki nokta yedi milyonu. Just skin alacağız o zaman. yirmi beş milyon, on milyon, beş milyon, üç, iki buçuk. Tamam şu iki buçuklu al. Okey, equip, tak. <laughs> Bebeğim Oliverko. Akıllanmadın mı canım benim sen? Ha? Mandalina. Mandalina adamı kovalama mandalina. Mandalina seni yiyebilir miyim? Aha, afiyet olsun. <laughs> Thanos. Bak, bak Thanos sen Squid Game'de öldün. <laughs> Sen gerçek değilsin. <laughs> Gel buraya bebeğim. Abi dört milyon olduk ya Oliverko. Akıllan artık ya. Gerçekten artık akıllan ya. <laughs> Çok keyif aldım ya abi, direkt serverda birinci olduk ya. Başka serverda da geçebilirim birazdan. Ama bunlara da ortalığı salasım yok yani. <laughs> Hiç salmak istemiyorum. <laughs> Şu an bunlara bela olmak çok hoşuma gitti. Gel buraya. Thanos'la Oliverko. Abi sizden bıktım artık. Lütfen gidin.
Birbirinizi yemeyin. Sen ne ara bir buçuk milyon oldun yalancı? He? Bir şey diyeceğim, bu adamlarda bir gariplik var abi. Hemen bir buçuk milyon olar. Bak girdi daha. Hemen yirmi k olmuş. Bir gariplik var. Bir gariplik var. Ben seni nasıl yemedim? Öyle bir gariplik var. <laughs> Ay Thanos önüme doğdu. <laughs> Çok iyi ya. Oliverko gel buraya. Gel gel, köşeye kaçma gel. Gel gel gel, acıtmayacağım gel. Gel. Hadi gel bakalım buraya. Aferin. <laughs> Thanos ne ara büyüdün o kadar? Abi bir şey diyeceğim. Ha şu mandalinmiş pardon. Oliverko ne ara yüz k oldu diyecektim ya. Canım ben buralar benim yalnız. Yalnız hani söyleyeyim baştan, burada buralar Mert Gültaş'ındır her zaman. Şöyle şu arkadaşı bir yiyelim. Bunlar niye böyle hızlı artıyorlar ya? Bak adam oyundan çıktı, görüyor musun? <laughs> Gururuna yediremedi. <laughs> Yediremezsin canım benim. Yediremezsin. Sen de gel Oliverko, sıkılmadın mı artık? Gel buraya. Nam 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 nam. Oh. Afiyet olsun. Ben başka server'a geçiyorum artık. Beni baydınız ya. <laughs> Gerçekten kral olunca ben bayılıyorum ya. Tekrardan iyi günler arkadaşlar. Nasılsınız? O iki x speed'imiz galiba silinmiş. Hemen alalım. Hemen alalım. Hemen bir iki x speed alabilir miyim? Teşekkürler. Şimdi benim bir de V I P'm vardı ama sanki sanki o bir gitmiş gibi. Purchase ha, zaten V I P'sin sen diyor. Aa, hileci birisi var. Bu adam hileci, seksen sekiz milyon. Oynanmaz. Buradan Roblox yetkililerine sesleniyorum. Bu adam hileci. Abi lütfen alın bunu ya. Ben nasıl oynayayım bununla ya? Başka server'a geçiyorum. Merhaba arkadaşlar. İyi günler. Nasılsınız? Hemen iki x size alıyordum. Elim gitmiş. Ama bir iki x speed alırım. Bir iki x speed alınır. <laughs> Gel gel kovala beni gel. Gel ben seni pişman edeceğim şimdi gel. Fault in Fun Mak. Gel buraya canım benim. Ee, şimdi sizi pişman edeceğim hazırsanız arkadaşlar. Bir iki x speed daha alayım ya. Ben hızlı olunca daha çok hoşuma gidiyor. Böyle ağır ağır yürüyünce hoşlanmıyorum ben. Şöyle canım benim. Oo süper canım benim. Şuraları toplayalım. Aynen sen içeriden yemeğe geliyordun ama şu adamı alırsam seni de yerim. <laughs> Bir anda. Aa Şayan ne oldu? Ben çok kolay kral oldum ya. Abi o kadar Robux harcadım. <laughs> Niye hemen ölüyorsunuz ya? Lütfen hemen ölmeyin arkadaşlar. O kadar para harcadık biz bu oyuna. Aynen. Gel Metho sıfır elli iki. Meto gel, benim de adım Mert, gel. Meto afiyet. <laughs> Ya bir şey diyeceğim, hiç worth olmadı ya. Abi o kadar para harcadım. Gitti, boşa gitti ya. Nerede benim ödüllerim? Bin büyüt beni. Gerçekten hiç hoşuma gitmedi ya. Abi o kadar para harca harca. Hemen de birinci ol, kral tacı gelsin. Ama olmaz ki böyle. Gençler biraz bir çabalasanız mı acaba? <laughs> Ne bileyim, bir şeyler alın yani kendinize. Hadi. Buranın en büyüğü ben oldum şu an ve sıkılıyorum yani. Kral olmak beni sıkıyor. Bunalıyorum ya. Zirvede tek başıma olmak istemiyorum ben ya. Gel bakayım buraya. Aries Kid. Evet.
Afiyet olsun. Birilerinin büyümesine müsaade edeyim diye şu kenarda bekliyorum ama büyüyemiyorsunuz ya. Bu neden büyüyemiyorsunuz ya? <laughs> Abi ben kapışmak istiyorum birileri. Ya bir daha mı server değiştireyim yani illa ya? Krallık beni sıkıyor. Ben artık kral olmak istemiyorum. Bak kovalama çocuğu. Bak. Şerif'i kovalama süper boy. Oh boy. Ha, onun arkasına saklanırsın. Ben de seni oradan çıkartırım zaten. <laughs> Aynen, sabaha kadar burada bekleyelim beraber. Oo, birileri dört yüz k oldu yanımda. Hiç utanmıyorsun da değil mi? O adamı ben sıkıştırıyordum orada ha? Hiç utanmadın mı? <laughs> Abi benim sıkıştırdığım adamı yiyip dört yüz k olmaya utanmadın mı ya? Hey adamı yeme, adamı yeme, adamı yersen yenilirsin. Abi kimse iki x speed almamış ya. <laughs> Bayağı iyi yani. Tamam, son kez başka bir server'a daha geçiyorum artık. İki kez krallık yaptım, sıktı yani beni. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Rodzi bak. Tutulma. <laughs> Tutulma. Şurada bir kodlar var. Şunları girmeye çalışacağım abi. Bir saniye. Abi giremiyorum senin yüzünden. Kod giremiyorum. Bak tutuldun bana. Rodzi. Beni derlendirme beni bak. Şuradan ben bir iki x speed'imi alayım. Bir aralardan kaçmaya başlayayım. <laughs> O zaman göstereceğim ben size. Heh. Hadi bakayım, iki x speed aldım. Bir şey diyeceğim. Kral tacı hala bende. <laughs> Adam şu an iki nokta yetmiş yedi milyon ama kral tacı bende. <laughs> Nasıl oldu bu iş? Taç gitmiyor. Neyse şuradan hemen bir yazalım. Autumnmuş kodumuz. Tamam. Başka kodumuz süper update kodu vardı. Süper update. Evet. Bir de yüz yirmi k likes. Tamam. Güzel kodlarımızı aldık. Neye yaradı bilmiyorum ama. Ha, Wheel'dan iki tane spin vermiş galiba. Şimdi arkadaşlar, e, ben niye hemen kral oldum bilmiyorum ama hemen kral tacını bana verdiler. <laughs> Aslında adamlar benden yüksek ama taç bende. Aa, bir şey verdi. iki x potion. Oo, shop'tan hemen şunu basalım. Nereden basacağım potion'umu? Store dedi. Hani ya? Daily bu değil. Gift bu değil. Bir şey diyeceğim. Ha, potion'lar şuradaymış. Aa, bende bir tane varmış. iki x size bas. Oo, kral tacı. Onun da kral tacı var. Sen de kral ol, ben de kral olayım. Hepimiz kral olalım. Oldu kardeşim. Olmaz öyle şey. <laughs> Olmaz. Hepinizi yiyeceğim. Bu ne? üç milyon. Hmm. Hmm, üç milyon olmuş. Ne ara oldun? dört gündür burada mısın? Hemen şimdi Ramazan. <laughs> Ramazan. Gel buraya Ramazan. <laughs> Afiyet olsun. La, la M O. La M O gel. Seni yiyeceğim. Seni yemem lazım. Kusura bakma, iki tane kral tacı fazla. Bu oyuna iki kral fazla. Kral dedim bir tane olur. Ağaçlı kız yirmi üç elli yedi tutulma. Bak tutulma. Ben tutulursam çok pis tutulurum. iki x speed alırım mesela. <laughs> Yetişemezsin de. Tutuldum mu pis tutulurum. Sen kaşındın, sen beni sabahtan beri takip ediyorsun beni. Şu arkadaşı yedim, afiyet olsun. Oo. Sen oyundan çıkarttıracağım ben seni. Sen bekle. <laughs> Burada kral benim. Adamın kral tacı yok, benim var ya. <laughs> E, oyun anladı yani. E yani kralın kim olduğu belli oluyor. Tamam, şimdi dört x hızla gidiyoruz.
La Emeo, ben seni yemedim mi daha demin? Arkadaşları rahat bırakır mısın La Emeo? Öyle kral tacın var ama o çakma fake. Fake taç takmışsın. Şöyle seni de yiyeyim canım benim. Şuradan başka kimi yiyebilirim? Sen de gel. Ya adam oyundan çıktı işte ya. Abi durduk yere kral oldum yine ya. <laughs> Bu kadar korkmayın. Bu kadar competition'dan korkmayın. Gel bir buçuk milyon musun sen? Artık sıfırsın. <laughs> La Emeo. Lo Leo Meo. Leo Meo gel buraya. Abi ne ara altı milyon oldum ben ya. Gözümü kapattım açtım altı milyon olmuşum. <laughs> Biraz takılayım. Aa, aynı adam yine geldi. Alcık. Açlık yirmi üç elli yedi. Sen demin ölmedin mi ya? Seni yediler mi? Galiba onu başkası yemiş. Hiçbir fikrim yok. Ramazan, Ramazan ortayı sal Ramazan. <laughs> Ramazan geçmiş olsun. Tamam yine kralız. Biraz salacağım, insanlar biraz büyüsün. Şöyle kenarda köşede takılacağım ya ben derken de şu açlıkta daha demin bize oyun başı tutulduğu için onu yemeden geçemiyorum. Çatlağa girdim yani, onun yüzünden tutuldum ona. Oo, yeni birileri gelmiş buraya. Yak, yak ne? Yak Y Y M. Gel bakalım. Seni ben bir yiyeyim ya. Ya abi bu kadar da korkmayın ya. Bu kadar yenilmekten korkmayın ya. <laughs> E tabi gördü o da garibim. Dedi ki oha dedi. Adam altı milyon dedi. Bizim ona karşı hiçbir şansımız yok dedi. Ve gitti. Lasmina. Seni de yedim. Kral olmak dediğim gibi zor yani. Sıkıcı. Hiç eğlenceli değil ya. Hiç rekabet yok ya. Şu adamı da yiyeyim. Seni de yiyeyim. Güzel. Yine açlıkı yedik. <laughs> Onu kırk kez falan yedim herhalde. Gel buraya iki bin on. iki bin on. iki bin ona dön. on, on dört sene öncesine dön. Eskide kaldın. Tamam yani. İnsan yok işte, gördüğünüz gibi bana kafa tutabilecek kimse yok. Ramazan. <laughs> Sıkılmadın mı Ramazan? <laughs> Ramazan ben sıkıldım seni yemekten. <laughs> Artık ne olur git. Oo lama, niye geldin buraya sen? Başka serverdan mı geldiniz? Geçmiş olsun, öldünüz. <laughs> Keşke bir üst level daha olsa ya burada. Bence bu oyuna bir güncelleme gelmesi lazım. Birkaç milyonun üstü artık başka haritaya geçmesi lazım. Sıkıldım artık ya. Gerçekten yani. Herkesi yiyebiliyorum. Kral oldum bugün. üç kez mi oldu? dört kez mi oldu? dört kez kral oldum. Ya bir insan hayatında dört kez kral olabilir mi? <laughs> Mert Gültaş'sanız olursunuz. Hadi son olarak kimi yiyeyim? Kime tutulayım? Şöyle yol üstü tutularım. Tutula tutula gidelim şöyle. mister Razle. Aa sen ortayı kapatmışsın. Hayırdır? Lama. Ha kapatmışsın ortayı, geçmiş olsun canım benim. Bırak bu oyunu. Aa oyunun ilk başındaki adam da geldi. Açluk. <laughs> Gel bakalım buraya. Afiyet olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kral gidiyor.